Chaos soon come.
Is the loneliest number that you'll ever do.
The chocolate delivery hasn't arrived yet.
No! We had a deal.
What's gonna happen? You gonna stop protecting me?
I am happy to eat, Mrs. Chen. No, no, you cannot eat, Mrs. Chen.
What?
Nothing.
Açayım özür dileyeceğim, açsın özür dileyeceğim Sinan abi. <laughs> Açmasa da alsa çok. Alo merhaba Sinan abi.
Merhaba, ne haber koçum, iyi misin?
Afiyet olsun abi, iyiyim çok şükür. Sen teşekkür ederim, sen nasılsın?
İyiyiz vallahi, ne yapıyorsun? İsmin ne senin?
Tolunay abi, Tolunay Ören. Sağ tıkla.
Abi ne diyecektin söylesene ama.
Anasının
Sikecekler.
Ayrı bir değişik bir kafa var bende yani.
Ozan Kenan Kara, gerçek Kenan Kara. Gerçekten götten ha.
Ben bu işi ciddi bir iş olarak göremiyorum.
Kalbim Beşiktaş.
Bir insanla 7 saniyeden fazla göz göze gelirsen ya o insanı çok seviyorsundur ya da sikeceksindir.
Götüm kal. Vursana orası. Bildiğiniz gibi ben futbol kanalı değilim. Ronaldo.
Buradan golüm var. Zınk.
Kimseler duymaz.
Yes, kazandım. Amına koydum.
Lan başım ağrıdı.
Oh, oh shit my man.
Benim de 4-5 tane olay var biliyor musun? YouTube'a şöyle başladım. Fatih diye bir arkadaşım var, Fatih ile ibo. Onlara küfürlü şarkı yapıyordum. Gece Gölgenin Rahatına Bak diye bir şarkı vardı bilirsiniz. Ona küfürlü bir şarkı yapmıştım. Öyle başladım. Bu işin getirisi olduğunu gördüm. Bu işin getirisi var. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Ben bu işi ciddi bir iş olarak görmedim ki hala da görmüyorum. Hani para kazanabileceğim ekmek teknesi olarak görmüyorum hala. O yüzden zaten 5 senedir okuyorum. İnşallah bitecek bu sene okul. Ne anlatıyordum ben? <laughs> Ya ben bu işi insanlar eğlensin diye yapıyorum. Onun yanında sponsorlukların getirisi oluyor bana sadece neredeyse. YouTube'dan neredeyse bir getirim yok yani. O yüzden ben bu işi ciddi bir iş olarak göremiyorum. Resmiyete bağlasam bu işi, iş olarak yapmaya devam etsem samimiyetinin kaçacağını düşünüyorum bu işin. O yüzden çok resmiyete bağlamak istemedim açıkçası. Yorumların çoğu çok samimisin tarzı, hani bizden birisin gibi olduğu için ben kendimi bozmamaya çalışıyorum olduğunca. Hani ne zaman parayı bulsak da bulabilirsek de kendimi <laughs> şu an bulamamışım gibi konuşuyorum parayı. Parayı bulursak inşallah bir gün o zaman yine bozmamaya çalışacağız inşallah. Ya özellikle ben insanlarla konuşmayı çok seviyorum. O 2 hafta önce Beşiktaş-Kayseri maçı vardı. Onun yayınını yaptım. FIFA oynuyorum. İnsanlar gerçekten maç izliyorlarmış gibi davranıyorlar bana. Orada insanlar yazıyor, yok babam bayıldı abi bu nasıl şut, yok <laughs> Atiba bayıldı, yok şuna şu bayıldı bu bayıldı. Abi babaannem hasta oldu, bilgisayar lazım, bilgisayarını gönderir misin tarzı. Bana bu hani komikliğin %60'ını %70'ini insanların kattığını düşünüyorum ben. YouTube'daki yorumlar olsun, Twitter'da insanların yazdığı yorumlar olsun. Açıkçası ben götü kalkık olan YouTuber'ları çok anlamıyorum. İnsanlarla etkileşime girmediğin sürece, benle biri etkileşime girmese, götü kalkık olsa ben o insanla konuşmam, izlemem de yani. Bu insanın götü kalkık, çok fazla götü kalkık <laughs> dedim, özür dilerim. Mesela bir günün bir iki saatini belki yorumları okuyup belki Twitter'da insanlarla etkileşerek geçiriyorumdur. Kelime dağarcığım bitti, daha devam yok, bu kadar.
Sinan Engin severler. Sinan Engin'le hiç konuşmuşluğum yok. Dün şeyi gördüm. Bir tane video vardı. Vasatın üstü dediği bir video var Sinan Engin'in.
Yani vasatın üstü.
Onu beğenmiş Sinan Engin. İnanılmaz heyecanlandım dedim, Sinan Engin'le etkileşime girmişiz. Ama Sinan Engin'i ben mesela düğüne çağırdım. Düğüne gelmedi. Yani çok az insan geldi. Çok fazla insan gelmedi. Sinan Engin'i davet ettim. Hani Sinan Engin tabii ki şey değil. Hani böyle bireysel olarak değil. Instagram'dan mesaj attım Sinan Engin'e. Abi
Amına koyayım ben geldim yetmez mi lan?
düğünüm var, gelir misin tarzı. Bir tane de şey düğünün fotoğrafını attım. Büyük ihtimal görmedi. Hani şimdi şey yapmayalım, adamın hakkına da girmeyelim. Sevdiğin insanın olumlu yönlerini görmeye çalışırsın yani, sevdiğin insan. <laughs> Yoksa <laughs> çok seviyorum Sinan Engin'i, yemin ediyorum bayılıyorum adama ya. Eskiden editlere falan koyardım. İnsanların ilgisi de arttı artık. Sinan Engin daha da komikleşmeye başladı. Ben de hem daha çok kullanıyorum <coughs> Sinan Engin'in o komik kısımlarını, hem de daha çok sevmeye başladım. Yani benim bir arşivim var. Sinan Engin'in 30 tane 40 tane videosu vardır <laughs> belki yani. Milletin şey arşivi olur. Çok affedersiniz. <laughs> Yine şey diyeceğim, söylemeyeceğim kelimeyi. Bizde Sinan Engin arşivi var anasını satayım. Başlıkları hep şey, Sinan Engin gülüyor, Sinan Engin osurdu diye video var, onu da almadım. Onu da alacağım inşallah. <laughs> Sinan Engin şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Sakın girme. Siz onu öyle şakaymış gibi hayal edin. Sakın girme, korunma. Burada şeyler var ha, bak burada kripto var ha. <laughs> Abi ne yapıyorsun amına koyayım diyen var. Edit sonda bak. Gizli arşivi görüyor musun? Hepsi Sinan Engin. Her yerde o mavi arka planı görebiliyor musun? Her yerde var. Aşağılarda da var. Her yerde. Sinan Engin orta parmak. Bak. Orta parmak diyor, kapıya sıkıştı diyor. Ne oldu diye yazmışlar. Kapıya sıkıştı. Her yerde Sinan Engin. Sinan Engin sikerim ha. Video 0 saniye. Bundan sikerim ha diyor da anlaşılır. Bak burada azıcık anlaşılır yapmam gerekiyormuş.
Deli lan bu.
Açtım lan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ama çok büyük bir Sinan Engin hayranı kendisi. Lafından beri sizle ilgili aslında. Tamam.
Bütün arşivi silmeni istiyorum. Bütün arşivi sil. Ben dayanamam, ben silemem. Sonra mı arayın ne dedi? Canı sağ olsun, moral bozmak yok. Ne kadar tatlı gülüyor ya. Her şey hakkında bir bilgisi var ya. Beni mest ediyor Sinan Hoca. Mike Tyson gibi maşallah ya.
<laughs>
Ne oldu o kadar?
Dün aradık, dönmedi Sinan Engin. Kötü döndü, olumsuz döndü. Birazcık gönül koydum ama yani çok da değil. Sonuçta sevdiğimiz bir abimiz. Bugün ilk önce bir yürüyüş yaptım. Ekmek aldım, geldim eve. Atletliyim. Terlemişim zaten spordan sonra. Sucuk yapıyorum. Yumurta yapacağım bir de üstüne. Sucuklu yumurta. Sen aradın o sırada. <laughs> Dedin Sinan Engin'le konuşacaksın. Ben şoka girdim. Evde sular da akmıyor zaten. Yani duş da alamamışım. Ondan sonra bıraktım sucuğu mucuğu tabii. Ondan sonra geçtim bir duş aldım. Daha sonra şu an hala gerginim. Elim ayağım titriyor. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. Hani bir iki saattir kendi kendime Sinan Engin'le konuşuyorum. Hani konuştuğumuzdan beri kendi kendime içimde bir Sinan Engin var. O bana cevap veriyor, ben ona cevap veriyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım. Bir anda geçtik geçmesin. <laughs> Buradan mı konuşalım, ne yapalım? Ay çok gerildim. Baksana bu adamla konuşuyorum. Bak masa üstümde de şey yaptım. Uyuyan Sinan Engin var masa üstünde de. Bunu da böyle yapayım. Tıklayamıyorum ya. Hadi bismillah. Ben takım elbise giyinecektim, unuttuk onu. Bir şansımız vardı. Özür dilerim Sinan abi. Açayım, özür dileyeceğim. Açsın, özür dileyeceğim Sinan abiden. <laughs> Açmasa da alsa çok. Alo merhaba Sinan abi.
Merhaba, ne haber koçum, iyi misin?
Afiyet olsun abi, iyiyim çok şükür. Sen teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyiz vallahi, ne yap? İsmin ne senin?
Tolunay abi, Tolunay Ören.
Tolunay, nasılsın, iyi misin?
Çok şükür abi. Yaşamaya devam ediyoruz. Sen nasılsın?
İyi hamdolsun işte, salata yedim, bir karnım açtı.
Afiyet olsun abi. Sağlıklı besleniyorsun.
Buyur gel, evet, ne yapayım, yapacak bir şey yok. Buyur.
Afiyet olsun abi. Abi benim bir YouTube kanalım var. Ben genelde reaksiyon olarak senin videolarını kullanıyorum. Hatta şöyle bir arşivim var benim.
Hı.
Masa üstünde de siz varsınız.
Vay vay vay.
Şöyle bir arşivim var. Her türlü haberi değerlendirmek zorundayız. Hiç sıkıntı yok, 10 puanla çıkarsın vesaire. Bunları çok kullanıyorum videolarda.
En çok ne seyrediliyor?
En çok abi senin lan sik şimdi küfür edeceğim dediğim videoyu çok seviyorlar.
<laughs>
Onu çok seviyorlar.
Şey seyredildi mi? Ne o?
Efendim abi?
Şey seyredildi mi o? Dana dana.
Danayı da seyrettirdim abi. Seyretme Danayı arada bana tepki gösterdiklerinde onu gösteriyorum hemen. Seyretme Dana diye ben de onu gösteriyorum hemen. <laughs>
Peki şeyde var mı? O sinekle minekle konuşmalar.
Var var abi, hepsi var. İnan 60-70 videoluk arşivim var bende.
Bu TikTok nasıl oluyor Tolunay?
Abi TikTok, Instagram'ın
Bu TikTok.
Oğlum baya muhabbete girdiler lan. TikTok miktok soruyor Tolunay.
çok benzeri abi. İnanılmaz benzeri. Normal story'yi TikTok'a atıyorsun direkt.
Benim çok var. Varmış orada TikTok'ta çok şeylerim varmış.
Evet çok. Ben senin var mı TikTok'un diye baktım. Yok abi, bence bir an önce açman gerekiyor.
Nasıl açılıyor ki ben bilmiyorum ki.
Instagram'a hesap açtığın gibi mailinle gireceksin abi direkt. Zaten senin onaylı hesabın falan da olur. Seni kolay bulurlar, rahat bulurlar yani.
Ha,
Instagram'ın aynısı.
Ha. Bir gel de aç bana bir gün ya.
Senin...
Sen televizyona gel hafta sonu.
Tamam abi, nasıl istersen. Şeref duyarım.
Hem tanışırız. Hem tanışırız.
Teşekkür ederim. Eyvallah abi, sağ olasın.
Açarsın, beceremem ki ben.
Tamam abi, yardımcı olurum, ayıp ediyorsun.
Neredesin sen şu an?
Ben Küçükçekmece'de yaşıyorum abi, Halkalı'dayım.
Uuu, çok uzaksın ya. Hadi yakın olsan gel diyecektim de uzak mısın ya?
Hiç fark etmez abi, ne zaman <laughs> istiyorsan oradayım. Arabamız var çok şükür, hemen geliriz.
O zaman cumartesi akşamı gel istersen, maç programa gel. Televizyona gel.
Tamamdır abi. Nasıl istersen, çok valla gurur duyuyorum abi, teşekkür ederim.
Akşam gel yani, sıkıntı yok. Arkadaşınla beraber de gelebilirsin. Sıkıntı yok. Cumartesi akşamı 9'dan sonra, 9.30'dan sonra gel. Televizyondayım.
Tamamdır abi, çok teşekkür ederim. Vakit ayırdığın için de çok teşekkür ederiz abi.
Başka var mı yapacağım?
Sağ olasın vallahi, eksik olma.
Efendim?
Vakit ayırdığın için çok teşekkür ederiz.
Her zaman. Koçum sıkıntı yok. Bu telefon senin mi? Kaydediyorum şimdi.
Benim abi, benim bu telefon.
Instagram var mı sende?
Var abi, tolunay.oren benim Instagram'ımda. Seni takip ediyorum.
Ha, Tolunay.
Hatta arada sana mesaj falan da atıyorum. Dur lan dur.
Ha, tamam.
Hatta seninle bir fotoğrafımız var abi, onu da göstereyim hemen. Bir saniye bekleteceğim. Yani fotoğrafımız yok da. Böyle sevenlerimiz, beni sevenler.
Şu benim Instagram'ı paylaş, biraz takipçi gelsin ya.
Tamam abi, ayıp ediyorsun hemen. Şöyle bir fotoğrafımız var abi, bunu da paylaştım ben.
Aa, <laughs>
Sen, ben, Messi. Dünyanın en iyi iki topçusu abi.
<laughs>
vay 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 vay, süper ya. Aferin, çok güzel ha.
Bu şekilde.
Bunları sen mi yapıyorsun? Geliyor bazen, görüyorum.
Yok abi, bunu benim de takipçilerim yaptı. Ben de paylaştım hemen. Güzel yapmışlar çünkü. İkinizi de çok seviyorum. Ayrı seviyorum ikinizi de.
Ha, süper. Çok iyi, çok iyi.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Okey. Kaç yaşındasın sen Tolunay?
24 yaşındayım abi. 97'liyim ben.
24. Evet, ne okuldun? Hangi okulu bitirdin?
Mimarlık okudum abi. Medipol mimarlık mezunuyum.
Aferin.
Mezunu mu?
Peki YouTube'dan para kazanıyor musun?
Yalan söylüyor lan Sinan Hoca.
Çok şükür şu an oradan devam ediyorum
Ya Sinan Hoca da var ya, sosyal medyadan ayıklamanın peşinde ha. Yeter hocam ya.
abi. Oradan kazanıyorum.
Bayağı bizimkiler kazanıyorlar. Senin YouTube'da fazla takipçin varmış.
Benim 900 bine yakın takipçim var abi YouTube'da. Hı hı.
Mesela bir videon kaç izleniyor?
Normalde 1 milyon izlenme 1000 dolara yakın galiba abi. O tarz oluyor.
Oo, iyiymiş.
Öyle olması lazım.
1 milyondan fazla izleniyorsundur sen.
Evet, benim izlenmeler çok şu an Allah'a şükür iyi gidiyor abi izlenmeler. Eskiden o kadar iyi değildi. Şimdi iyi gidiyor çok şükür. Ama benim videolarda küfür olduğu için abi ben birazcık argo kullanıyorum.
İyi, bir tane.
Küfür olduğu için YouTube kısıtlıyor mesela. Para kazanmamı kısıtlıyor.
Ben kimseye yapmıyorum. Yasak hem bizde ama gel cumartesi seninle yaparız bir tane, hemen koyarsın YouTube'a.
Tamamdır abi, çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Tamam mı?
Tamamdır abi. Çok teşekkür, vakit ayırdığın için de çok teşekkür ederim abi.
Benim Instagram'ı paylaş ama.
Tamam, şimdi story atıyorum abi. Görürsün birazdan.
Tamam. Tamam canım benim. Hadi öperim.
Tamamdır abi.
Cumartesi akşamı gel.
Var mı bir isteğin abi?
Efendim?
Var mı bir isteğin?
Yok, canına sağlığı, öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim abi. Allah'a emanet ol. İyi günler. Görüşürüz.
Hadi sağ ol, sağ ol.
Ulan çok tatlı adammış lan, yemin ediyorum. <laughs> Elim ayağım. Lan hakikaten arkadaşımla konuşuyormuşum gibi hissettim ya. Gerçekten hani böyle heyecanımı bir anda kesti o. Karşımda yemek falan yememesi çok samimi geldi. Çok rahatlattı ya beni, inanılmaz. Hatta ben bu kadar konuşacağımızı sanmıyordum. Hani bir iki dakika konuşuruz sonra kapatır diye sandım.
3 dakika konuştunuz kanka.
Ama konu konuyu açtı, gayet gayet güzeldi yani. Çok <laughs> kendisine buradan izliyorsa çok teşekkür ederim valla <laughs> yardımı için.
Piç harbi heyecanlanmış ama.
Çok tatlı bir konuşmaydı. Çok da heyecan. Hala ayağım, elim ayağım titriyordur yani.
Ya arkadaşlar rica ediyorum Sinan abimin Instagram'ını takip eder misiniz? Bak rica ediyorum, ağır bir laf çıkacak aslında. Ya Sinan abimle bak bir takip.
Niye izleniyorum? Bilmiyorum. Hani ben kesilmesi gereken bir yer olsa bile, bir şey yapsam, kötü bir şey yapsam bile koyuyorum. İnsanlar orayı görsün. Editte insanları yanıltmamaya çalışıyorum. Olduğunca ben olmaya çalışıyorum yani.
Ananı bacını
Sadece samimiyet diyebiliriz bence bu duruma. Ama samimiyetten de ötesi yayınlarda falan da o şekilde. Hani ben kendimi sıkmıyorum. Yanlış bir şey diyeceksem söylerim. Ben mesela beni meczup olarak gördükleri için izliyorlar büyük ihtimal. Başka birisi açıklaması. Ben de beni izliyorum bu arada. Ben edit yapıyorum. Hani 3 kere falan edit bittikten sonra izliyorum. YouTube'a atıyorum. YouTube'a attıktan sonra 2-3 kere daha izliyorum. Komiyim çünkü. <laughs> Ben de gülüyorum yani. Bence de komik. İşin içine komiklik giriyor. Sen oynasan belki komik olmaz. Arkadaşın yoktur. İzleyip eğlenmeye ihtiyaç duyduğun birileri vardır. Çünkü benim videoyu izlesen belki gülersin bir iki kere. Hani 8 dakikada 2 kere gülersin en kötü. Ama insanlar büyük ihtimal eğlence amaçlı. Benim oyunuma gelmiyorlar. Bana geliyorlar büyük ihtimal yani. Dediğim gibi PES 6 oynasam belki insanlar gelip yine izler yani. PES 6'da ne var? İlk dümdüz koşu var, şey var. Mekanik yok. Seyircinin yalnız olmasıyla alakası olabilir. Bir de insanların durumu olmamasıyla da alakalı olabilir ya. İnsanlar yani CS'yi kötü bir bilgisayarda da oynarsın ama belki FIFA'yı alacak durumun yoktur. 500 liralık oyun çünkü. Oyun sektörü de çok pahalandı artık. İnsanlar alamadığı oyunları izliyorlar bir yandan. Adamın
Bu kadar ciddiyet beni bozuyor amına koyayım. Tolunay niye bu kadar ciddi konuşuyor ya?
PlayStation alamıyor. Çünkü 14-15 bin lira çok pahalı abi. Daha sonrasında oyunun en azından hani hikayesini bilmek amaçlı izliyor olabilirler. Benim o tarz değil. Ben o tarz değil. Yani PES 6 bile oynadığımı söyledim. Amına koyayım 50 kere diyeceğim herhalde <laughs> PES 6 oynadım. İnsanlar her şeyi oynayabiliyor. Ben de benimki eğlencedir. Ama genelde dediğin gibi insanlar oynayamadığı oyunlara izliyor olabilirler, yöneliyor olabilirler. Şu PlayStation hakikaten götüme sokacağım PlayStation'ı. Bir işe yaramıyor. Bak FIFA aldık. FIFA'da da zaten milletin ikonları var. Baksana amına koyayım Ronaldo'na, çocuk bu 13 yaşında bir çocuk. FIFA'da şey yapıyor. Ben PlayStation'ı götüme sokacağım. FIFA oynayacaktım. Oynayamıyorum artık FIFA. Bunlar yüzünden. Adamda bu var. Bak tanımam ha, bu kim? Kaka bu. Bunu tanımıyorum. Zambrotta. Zidane. Amına koyayım adam Birinci Dünya Savaşı gazi kadrosu kurmuş. Bizde Faker var. Amına kodum Faker'i. Öyle işte bu kadar. Sövdük buna da. <laughs> İzliyorsa bize selam olsun. Anlamaz ki. Ne? Danimarkalı çocuk amına koyayım. Bizi görür mü ki? Görmez ki. Şu şekilde en sevdiğim topçu. Dakika 70'te oyunu alıyorum diki. Kırmızı yiyor çıkıyor. Tek olayı o. Kaleciymiş bir de amına koyayım. Ben bunun kaleci olduğunu da bilmiyordum. Kiralık Ronaldo'muz var. Ona dokunmuyoruz. O takımın vedai ifta. O kelime var ya, o işte ondan.
<laughs> Millet şey yapabiliyor. Kolu kırıyorlar amına kodumun çocukları. Biz kol kıramıyoruz. 1000 lira olmuş. Nasıl kırayım ben bu kolu şimdi? Sinirlenince öyle şunu söküyoruz işte amına koyayım. Şeyi söktük biz de. Bir tane gol atayım. Hemen tık tık. Allah aşkına bir şut çekin ya. Oyunu bak açacaksın. Hilal çizdik. Aşağı indik. Yukarı çıkacağız tık diye. Tık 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 gol. Gördün mü hareketi? O Neymar var. Neymar'ım olsa neler yaparım. Benim maddi durum kötüydü. Ben aslında bir yandan hani belki para kazanırım da babamlara yardım ederim diye başladım bu işi. Babam idolümdü çünkü benim her konuda. Hem komikti hem yardımsever hem yani bir işe
Harbiden lan. Oğlum Tolu'nun düğüne gittik beyler. Düğünde bile bu kadar ciddi asla değildi. O amca sik lan falan yapıyordu böyle amına koyayım. Üstünde bayağı damatlıyla. Piç ne yapıyorsun amına koyayım? Evleniyorsun sen o gün sikik. Tolunay'ın babası gelmeye başladı uzaklardan. Aa dedi babam geliyor. Oğlum dedik ki amına koyayım ya böyle ben de pantolon gömlek falan gitmiştim. Öyle çok takımlı makımlı gitmedim. Dedim ki ulan adama da hani ayıp oldu, ayaküstüyüz bir de yani. Hemen uğrayıp çıkacağız düğünden. Babası ters mers davranır bilmem ne diye. Herif çok cana yakın adamdı yani. Oğlum gelin gençlerin masasına oturun böyle ayakta olmaz bilmem ne. Aldı böyle bizi Tolunay'ın işte Fatih'in Matih'in yanına koydu. Tolunay'ın arkadaşlarının.
baş koydum mu yardım etmeyi seviyor.
Sağ olsun çok iyi ağırladı adam bizi yani.
Hatta ben ilk bilgisayarıma ilk bir reklam aldım. 700 lira mı ne reklam? 300 lira birikmişim var. 1000 lira ilk kasa o kasa 2800 liraydı. Babam 1800 lirasını tamamladı. Dedim baba ben bunu çıkartacağım dedim. Hani parasını çıkartacağım dedim. Güvendi tamamladı mesela. O şekilde aldık. Babam yardımcı oldu. Ben ne sormuştum? <laughs> Konunun anasının şeyine doğru gittik onu. <laughs> Ha, maddi durum işte üniversiteye aslında bir tık iyi değildi. Kötü de değil ama üniversiteye yardımcı olmak için aslında bir tık da bu işe abandım diyebiliriz. Misyon ya insanları böyle eğlendirmek amacı aslında ya. Yani 10 dakikada olsa insanlar bugün
Chat bu arada Medipol'de tam %100 bile okusan kanka şey oluyor, neydi o? O günlük yemek parası 7,5 lira ama ne amına koyayım yani. O şey bayağı tabildot amına koyayım. Yemekhaneden yedin yemek. Ben Bilecik'te okuyordum 1 liraydı. Eskişehir Osman Gazi'ye işte söyleşiye gittik. Pardon Eskişehir Anadolu'ya. Anadolu'da 2 lira tabildot. Orada amına koyayım 7,5 liraymış. En son şey neydi o tarafa da zam gelmiş. 20 lira bizde diyor. Oğlum devlet okullarına göre tamam mı? Şey zaten Medipol anasının amında. Oraya git ebenin amı sikilsin. Şey yap. Neydi o? İçerideki giderlerin, kantinin, bilmem neyin falanın filanın özel okul anasının amı gibi para. Bilecik 3,5 lira mı oldu? Vay amına koyayım. Bilgide kantin 30'dan başlıyor diyor. Vay amına koyayım.
Anadolu'da 2,5 muymuş neymiş işte. Yani özel okulda okudun mu abi, %100 burslu okusan ebenin amı sikiliyor yani. Harbiden ebenin amı sikiliyor yani.
Mesela benim üniversite günlerim de öyle. Ben günde 3 saat yol çekiyordum. Ya 3 saatte biri beni güldürsün kardeşim. Yani yerin altındayım, yerin üstüne otobüse çıkıyorum. İnsanlar 10-15 dakika izliyorsa da eğlensinler istiyorum ben sadece. Tek misyonum o, eğlendirmek aslında. Yayın yaptığım zamanlarda bir günüm sabah uyanıyorum ilk önce. Saat 10 gibi falan uyanıyorum. Daha sonrasında bak artık zengin gibi yaşamaya başladım. Kalkıp bir saat yürüyüş yapıyorum. Hiç kimse yapmaz bunu bak. Zenginler dışında kimse yapmaz. Sinan Engin şey yapıyor ya. Gym'de falan böyle koşarken video video. Ananı sikim boka bastım. Sinan Engin koşarken şey yapıyor. Amına koyayım, aynı cümleyi ikinci kez söyleyince komik olmuyor ya. Sabah bir saat yürüyüş, oradan ekmek almaya gidiyorum. Sabahları bir saatte böyle 5 kilometre falan yürüyorum. Yaptığım tek şey bu olduğu için bunu bastıra <laughs> bastıra söylüyorum. Başka gerçekten bir şey yapmadığım için. Ondan sonra eve gelip bir tostumu falan yapıyorum. Tostumu yaptıktan sonra tostumu tabii ki yiyorum. Tost yiye yiye büyük ihtimal benim böbrekler sıkıntılı. Ben ishalim zaten. Genel olarak %90 ishalim. Gerçekten. Doktora da gitmek istemiyorum. Doktor büyük ihtimal yani ilaçla milaçla çözülmezse kolonoskopi diyecekler. O götten boru sokuyorlar ya. Onu ben yaptırmam onu. Valla. Var yaptıran arkadaşlarım var. Güzel bir şey olduğunu söylüyorlar ama ben yaptıramam. Öneriyorlar yani. Vitamin eksikliği diyor insanlar. C vitamini almaya başladım. Böyle gerçekten psikolojik olarak yorgun olduğumu hissediyorum böyle. Gerçekten hani nasıl denir? <laughs> Dedim zaten psikolojik olarak yorgunum. Başka diyecek bir şey yok yani.
Delisin amına koyayım.
Yayın işleri gerçekten psikolojimi düzeltiyor. Belki yayın yapmasam, video çekmesem deliririm belki. Bazen mesela dakika 30'da ağır bir şey söylemiş oluyorum birine. Birinin anasına falan söylemiş oluyorum. Ona bakıyorum hani dakika 30'da acaba bu çocuk dakika 30'dan sonra bir şey yazdı mı? Ben çünkü bir tık duygusalım o yönde. Hani kalbi kırıldı mı? Kırıldıysa gideyim özür dileyeyim, kalbini alayım
Bende de o çok var lan. Murat İriki ile de, chat'teki Murat İriki ile de öyle tanıştık. Murat küfür etti bana chatte amına koyayım. Ben anasına sövdüm Murat'ın direkt. O an sinirlendim yani. Bu niye bana, bu piç bana niye küfür ediyor diye. Anasına sövdüm. Sonra oturdum chat'i izlemeye başladım video akarken. Murat hani alındı mı? Şey yaptı mı? Piç bir daha sövdü bana. Amına koyayım Murat senin.
tarzı. 10 dakika boyunca özür dilediğim, abi yok siktir git özrünü kabul etmiyorum dedikleri falan da oluyor. Yani gerçekten aramızda duygusal bir bağ var. Öyle geçici bir bağ olduğuna inanmıyorum ben. Bence çok güzel gidiyor. İnsanların nefret söylemini de görmüyorum. İnsanlar nefret söyleminde bulunacaksa bile komik bir şekilde söylüyorlar. Hani senin kafanı sikeyim abi biliyor musun tarzı. Hani inanılmaz hoşuma gidiyorlar. Aileme yardım ediyorum, evet. Kardeşime yardım ediyorum. Kardeşim üniversite okuyacak. En son kardeşim ders çalışabilsin diye laptop almıştım ona. Onun dışında bankadan borç çekileceği zaman ne borcu saçmalamayın tarzı yardımlarım da oluyor aileme. Yani çok da söylemek istemem ama yani oluyor, çok şükür oluyor. Götüm dondu ama. Eskiden annemleri ilk öğrendiği zaman küfür ettiğim için çok tepki gösterdi. Çok karşı çıktı. Haklılar. Sonuç olarak 18-19 yaşlarındaydım. Çocukları küfür ediyor. Ana avrat küfür ediyordum çünkü. Haklılar. Babam bu konuda destek oldu. Dedi ki devlet büyüklerine sövme, hapse girme, kime sövüyorsan söv dedi. Umurumda değil dedi. Dedim tamam baba sağ olasın. Babam destek çıktı. Onun sayesinde hani ilerleyebildiysem onun sayesindedir. Yoksa önüm bir kesilmeye çalışıldı yani yoksa. <laughs> İnsanlar böyle tepki gösterirdi. Yani komşular görür senin çocuğun çok küfrediyor, başkası görür senin çocuğun çok küfrediyor, o böyle yapıyor, böyle yapıyor denir diye büyük ihtimal. Kendi rahatsızlığından değil. Ben hatta hani onların evinde yaşarken, ailemle beraber yayın yaparken gece onlar uyuyor, ben küfredemiyordum hatta yani. O yüzden ben neye buraya bağlayacaktım bir yere, <laughs> nereye bağlayacağımı unuttum. Bağlayacaktım bir yere. En büyük destekçim eşim aslında. 10 sene önce tanıştık kız arkadaşımla. Lise
Her video değişiyor amına koyayım ne zaman tanıştıkları ya.
1'de ben üniversitesindeydim. Nasıl lise 1'de nasıl üniversitede olacağım? Normalde Eyüp Üniversitesi'ne, Eyüp Lisesi'ndeydim. Daha sonrasında
Komik birisiydi. Ben bir arkadaş olmak istiyordum kendisiyle. Kuzenimle ortak arkadaştı. Kendisi numaramı istedi.
normalde evlenme niyetimiz yoktu fakat hani beraber yaşamak istedik artık. Sonuçta ben bu eve çıktım, 4 ay sonra falan evlenebildik zaten. Bu eve çıktım, hani artık beraber yaşayalım. Zaten ben ayrı bir evde kalıyorum. Evlenmeye karar verdik.
Evlenmemize de benim ailem işte Tolunay'ın YouTube içeriklerinden dolayı ilk başta böyle normal olarak tepki gösterdi ama onlara da ben dedim ki ben bu çocukla evleneceğim. <laughs> Sonra sıkıntı olmadı. Şu an her şey yolunda çok şükür. Zaten lise arkadaşlarımız Tolunay'ı YouTube'da gördüğünde çok şaşırmışlardı. Böyle çok efendi, çok naif bir beyefendi kendisi <laughs> normalde ama.
Rol mü kesiyorsun lan? Değil beyler değil. Valla normalde de öyle. Normalde de deli amına koyayım.
YouTube'da biraz şey farklı. Eskiden daha çok izliyordum da şu an öyle açıkçası videolarını açayım ya da beğenmediğim çok videosu bile var. <laughs> İzlemiyorum aşkım ben seni. <laughs> Çünkü zaten evde yeterince görüyorum o profili. <laughs> Yetiyor bana. Fazla soğutabilir. Çalışma düzenimiz çok farklı. Tolunay yayın açtı, daha sık yayın açtığı zamanlarda. O akşamları çalışıyor. Ben hani gündüzleri çalışıyorum. Akşamları hani bazen mesai yaptığımda oluyor çalışıyorum. <coughs> Vakit geçiremiyoruz aslında. Çok zıt çalışıyoruz. Hafta sonunda her hafta sonu maça gidiyor zaten beyefendi. İlk başlarda çok görüşemiyorduk ama ben biraz çalışmayı azalttım. O yayınları bir tık azaltmaya başladı. Yani manevi olarak zaten Tolunay'ın içerikleri hani ailesinin çok kabul ettiği, ilk başlarda kabul ettiği içerik türleri değildi. Hani o sırada ben destek oldum. Bırakma dedim, pes etme dedim, devam et. Benim için zaten ben onu biliyorum, kişiliğini biliyorum. Hiçbir şey benim için sorun değildi. O şekilde destek verdim. Ya bir video çekeceğinde mesela mental olarak kötü hissettiğinde vesaire olabildiğince destek olup hani moralini düzeltmeye çalışıyorum.
Ya aynı anda 500-600 insanla konuşabilmek çok hoşuma gidiyor. Belki 1000, belki 2000. Chat'in sürekli akıyor ve çok komik şeyler oluyor. O yüzden bence çok tatlı bir olay. Hani yeni insanlarla tanışabiliyorsun. Hatta komik olan insanlarla ben hani iletişim kurup diyorum moderatörüm olur musunuz? Hani gelsinler yayına konuşalım, hem yardım etsinler falan. Bu yayın yaptığım gözlük, bunu nereden aldığımı söylemeyeceğim. Adamların çok da reklama ihtiyacı yok. Sanki bunun ismini söylesem diyecekler o Tolunay bizden <laughs> alıyor, gelmeyin anasını. Instagram'da bunu Doktor Disrespect zamanında almıştım. Instagram'da oylama yaptım alayım mı diye. Al dendi. 35 liraya mı almıştım. Gözlerimi saklamak amacıyla da birazcık kullandığımı söyleyebilirim. Çünkü bir insanla 7 saniyeden fazla göz göze gelirsen ya o insanı çok seviyorsundur ya da sikeceksindir. Böyle bir söz var, bilmiyorum biliyor musunuz? <laughs> Konu bağlanmadı yine bir yere ama. Yayın açmanızı öneririm ya. Bu devirde freelance olmak lazım abi. Kendi işini kendin yapman lazım. Yoksa tabii ki hani şeyin varsa, cevherin varsa, komiksen, oyunu iyi oynuyorsan, osurup şişede satıyorsan, var ya bir tane kadın osurup şişede 70 dolara satıyor.
Kim lan o? 70 dolar çok iyiymiş amına koyayım.
18'den dolar alanlar arkadaşlar buyursunlar 70 lira. <laughs> 18'den dolar alanlar bari şey yapsınlar. Osuruk alsınlar şişeden.
Yani öyle bir potansiyelin varsa, benim götümden çıkan kokuyu alırlar diyorsan, o tarz bir şeylerin varsa açabilirsin. Kendi işinizin sahibi olmanızı öneririm. Herkese öneririm.
70 bin dolar mı?
Aklınızda
70 bin dolar mıymış? Vermem.
bir şey varsa ertelemeyin. Ben erteledim. Şu an belki 2 sene önce başlamıştım. Keşke bırakmasaydım. Bıraktım. 2 sene sonra bir daha başladım. Bırakmasaydım şu an belki 3-5 milyon kişi beni tanıyacaktı yani. Bir de pişman
Vay amına koyayım, memleketteki doğalgaz rezerviyle kapışıyor kara ha.
olmamak lazım. Yaptığınızdan pişman olmayın. Şu an bu YouTube, Twitch işleri size hiçbir şey kaybettirmez. Zaman kaybettirir abi. Günde 2 saatini kaybettir. Lan günde 2 saat ben tuvalette oturarak zaten Instagram'da gezerek 2 saatim geçiyor. Kaybetsem ne olacak? Amına koyayım tarzı düşünebilirsiniz. Hani kendinize böyle hafif bir sinirlenmeniz gerekiyor ki başlayın bu işlere. Omegle giremem kanka. Yani çok affedersin. Erkek cinsel organı çıkarsa sıkıntıya gireriz. Hesap sıkıntıya girer abi.
Onlar kadın cinsel organı çıkarsa ne olur?
Kadın cinsel organı çıkmaz Özlem. Bizde o şans var mı?
<laughs>
<laughs> Burada gülmeye devam ediyorum. Sinan Engin'e güldüm çünkü bir daha basıyorum. Çok komik çünkü. Ben hala gülüyorum. <laughs>
Yara bak harbi eğleniyor lan kendi içeriklerinde.
Hala gülüyorum. 20 saniyedir gülüyorum. Sinan Engin beni döngüye sokuyor ya. Bir güleceksem 6 güldürüyor amına koyayım Sinan Engin. <laughs> Bir anda sustum hala. Gülme bitti mi mesela komikliğin bir sırası vardır. 10 saniye gülersin sonra susarsın. O tarzdı yani o da. Ama çok komik videoydu ha. İnanılmaz komikti.
Güzel lan. İyiymiş.
Thank you so much. Orm I Tolunay. Thank you so much for the sub. Thank you.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gun.